Fransa'da halk hükümetin kemer sıkma politikalarını ve 2026 yılı bütçe tasarısını protesto etmek için ülke genelinde sokaklara çıktı. Paris ve Lyon'da yapılan gösterilerde sendikalar bütçenin işçiler, emekliler ve kamu hizmetlerine olumsuz etkilerini vurguladı ve daha fazla yatırım talep etti.
Fransa'da halk bir kez daha sokaklara indi, hükümetin kemer sıkma politikalarına tepki gösterdi. 2026 bütçe tasarısını protesto eden Fransızlar ülke genelinde gösteriler düzenledi. Başkent Paris'te sendikaların çağrısıyla geniş katılımlı bir yürüyüş yapıldı. Katılımcılar hükümetin kemer sıkma politikalarını, ücretlerin yerinde saymasını ve kamu hizmetleri kesintilerini protesto etti. Sendika liderleri bu bütçenin işçiler, emekliler ve kamu sektörü açısından çok sayıda ve ciddi olumsuzluk barındırdığını belirtti. Daha fazla yatırım yapılmasını talep etti. Gösterilerin bir diğer adresi Lyon kentinde de binlerce kişi sokaktaydı. Göstericiler taşıdıkları bayrak, pankart ve dövizlerle bütçenin kamu sektöründe istihdamı tehdit ettiğine vurgu yaptı. Katılımcılar 2026 bütçe tasarısının hali hazırda zorlanan kamu hizmetlerine zarar verebileceği uyarısı yaptı. Sendikalar da hükümete tasarı üzerinde baskı kurulması için gösterilerin devam edeceğini belirtti. Polisin geniş güvenlik önlemleri aldığı gösteriler olaysız bir şekilde sona erdi.